Lanetli bebek Annabelle'i kilitli tutulduğu kutudan çıkardılar. Hepimiz onu tarihin en lanetli bebeği olarak biliyoruz. Annabelle'in gerekli olan onarım ve bakımlarını yapmak için onu dışarı çıkarmaya ve bir TikTok videosu çekmeye karar verdiler. Aslında sanırım bunu yaparken uyulması gereken tüm kuralları hiçe saydılar. Çünkü Annabelle'in kilitli tutulduğu kutunun üzerinde bebeği kutudan çıkarmayın, kutuyu açmayın, hatta kutuya çok uzun süre bakmayın bile şeklinde uyarılar yazıyor. Bu kutunun ne işe yaradığını merak ediyorsanız, bebeğin içinde olan şeytani varlığın ya da varlıkların kilit altında tutulmasını sağlıyor. Ve bu lanetli bebek 1970'li yıllardan beri kilitli tutuluyordu. Ta ki geçtiğimiz haftaya kadar. Videoda da göreceğiniz gibi Annabelle'i kutsal su ve dualar eşliğinde geçici olarak yeni kutusuna koyuyorlar. Ancak bu durum birçok insan tarafından tepki gördü. Bunu yapmanın bebeği tekrar uyandırmak anlamına geldiğini düşünenler de var.